İlginç. Burada ne var? Bir ev mi var yakında? Bu ördekler nereden geliyor? Nereden geldi? Dün yoktu çünkü. Dün biz buralara kadar geldik. Şöyle buralara kadar baktık. İleriye gittik. Suyun içinde yürüdüm birazcık ben. Bir baktık. Bu sabah 6 tane olmuşlar. Yukarıdan bir yerde herhalde müstakil ev mi var? Ne varsa galiba oradan mı geldi? Bahçesi mi var evin? Dün akşam yemeği yedikten sonra bulaşıkları balıklara bıraktım abi. Var ya. <laughs> Öyle böyle temizlememişler ha. Dur bak. Dün geceden beri suda bu. Şurada birazcık şey kalmış. O da herhalde taşı koydum. O yüzden ulaşamadılar. Şöyle bir daha koyayım bunu. <clears throat> Biraz derin su lazım. Şöyle. Heh. Şimdi ona da ulaşır. Onu da temizlerler. Şuna bakayım. Hiç kaçmıyor balıklar da benden. Nasıl geliyorlar? Bayağı iyi temizlemişler. Dün gece. Kalsın burada. Yanına şuna şöyle koyalım çünkü hayvanlar ulaşamıyor. Neyse. Çay kahve yapalım da yolumuza çıkalım ya. <clears throat> Gel gel gel.
Beyaz gel.
<laughs> Geliyorlar. <laughs>
Beyaz.
Şimdi bizimki hangisiydi? Şu öndeki olması lazım herhalde.
Bu da ha, bu salak. Beyaz gel. Gel gel gel. Bak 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 nasıl gidiyor bak. Gel gel. Aynen budur. Bu beyaz. Gel gel gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel.
<laughs> Nasıl geliyor?
Ha gel. <laughs> Oğlum bula kim? He? Bula kim?
Ya ufak balıklardan korkuyor ya.
Bula.
<laughs> Bak geçmiyor oradan.
Gel.
Ufak balıklardan korkuyor hayvan.
Oğlum sen nasıl ördeksin? Balıktan korkuyorsun.
Senin yemen lazım o balıkları. Nasıl korkuyorsun sen?
Gel. Bula kim gittin oğlum?
5 tane de burada var.
Bula nereden geliyor la? Kim bula?
<laughs> Dün bir tanesine baktık. Ertesi sabah bütün sülaleyi toplayıp getirmiş buraya. <laughs>
Ben de zannettim bu tek başınadı. Bunu biz alayık yanımızda gezdireyik.
Gel. Hı.
Kesip bütün akrabasını getirmiş.
Oğlum kakaolu gofret daha ne istiyorsunuz işte. Bak gofret orada, görmüyor musun gofreti? Attım oraya. Yemediler kakaolu gofret. <laughs> Gel de yakalayayım seni bir. <laughs> Yaklaş yaklaş. <laughs> Abi böyle bir ara yola girdik. Buraya Aşıklar Yolu diyorlarmış. Böyle büyük büyük ağaçlar var. Meşe ağacı mı bilmiyorum. Herkes adını falan yazmış. Bütün ağaçlarda var. Bütün. Herkes kazımış. Adam sprey sıkmış kocaman, baksana. Acayip güzel bir yol. Dostlarım şimdi biz Köyceğiz'e gidiyorduk. Köyceğiz Gölü'nde kamp atacaktık. Burada Toparlar'da bir şelale varmış. Toparlar Şelalesi diye. Dedik belki burada kamp atarız. Geldik buraya fakat burada artık turistik yer olmuş bildiğin. Millet şelalede yüzüyor. Şu an dağa tırmanıyoruz. İnsanların geldiği yere gidiyoruz şu an. Karşımızdan insanlar geliyor sürekli. Yukarıda şelale varmış. Şu an ufak ufak şelaleleri görüyoruz. Kat kat. Yukarıda bir tane büyük var galiba. Oraya bakacağız. Kamp atacaktık. Yakın zamanlarda burada yangın çıkmış. Bir de çok fazla kalabalık yer olduğu için kamp atmaktan vazgeçtik. Buraya gezip birazcık sonra Köyceğiz Gölü'ne geçeceğiz. Oraya devam. Birazdan ileride video çekeyim. Bakalım nasıl bir yermiş. Görelim.
Millet yüzüyor abi. Bunun daha yukarısı var mı bilmiyoruz. Bir bakacağız, yoksa ineceğiz aşağıya geri. Abi vallahi millet soyunmuş yüzüyor. Ben aşağıda nasıl video çekeceğim şimdi? Ayıp olacak. Tarkan da gidiyor önden. Bayağı sıkıntılı bir patika ya burası. Hop. Şelale bu. <laughs> Tarkan'a da çekti ya. Şimdi biz o aşağıdaki şelaleyi gördük. Bunun bir kaynağı var daha da tepelerde. Biz tepelere böyle patikadan ayrıldık. Daha da yukarılara çıkıyoruz. Daha işte bunun kaynağına doğru. Bakalım ne olacak. Geri döneriz herhalde çünkü yol yavaş yavaş kapanmaya başladı. Patika birazcık zorlaştı çünkü baya. Ama insanlar buradan geçmiş belli, yol olmuş burada. Abi şu şelalenin sesi süper ya. Bundan 3 hafta önceydi herhalde. Ben bir şelalede kamp yapmıştık. Abi de çöpünü atmasalar insanlar harika olacak da gördünüz mü bilmiyorum. Kavunları yiyip suya atmışlar. Neyse o şelalede kamp yapmıştık. Şelalenin hemen dibinde. Instagram'da var fotoğraf falan. Abi var ya süperdi. O gece o kadar böyle rahat bir uyku uyudum ki. Böyle meditasyon gibi bu şelalenin sesi. Acayip güzel hissettiriyor yani. Abi şuraya oturacaksın abi suyun içine. Oh. Tertemiz. Allah bir yerlerden geçiyoruz ama hop dikenlerden, kayaların üstünden.
Ben dedim ya burada şelale melale yok.
Yok mu?
Bayağı gidip bak cereyan
E bu su nereden geliyor? Ya şuraya giresim var ya. Aynen bu kayalar biraz kayıyor. İnsanlar hani buradan geçe geçe kayaların üstü birazcık kayganlaşmış. Uhu.
Şuraya oturacaksın abi var ya. Mis soğuk. Aha. Bu geçenlerde gittiğim şelalede ayağım kaydı. Böyle kayanın arasına girdi. O soğuk suda ayağım böyle buz kesmişti zaten. O soğuyan eli ne bileyim soğuyan kemiği bir yere çarparsın da böyle acayip bir acı verir ya. Çok fena acımıştı. Yarım saat kıvrandıydım. Hop, içinde balıklar da yüzüyor. Cüzdanı çıkaracağım cebimden birazdan. Suya girmek istiyorum ya. Vallahi billahi. Of. Abi yolu bayağı yaptık. Fakat kayalardan falan tırmanıyoruz şu anda. Bayağı da çıkmamız lazım. Başka bir büyük şelale görmek için. Fakat daha fazla gidemeyeceğiz. 20 dakikadır tırmanıyoruz. Hala bir şey yok yani. Geri döneceğiz şimdi. Bisikletleri aşağıda bağlamadık da. Aşağısı kalabalık. Ne olur ne olmaz. Biz geri dönelim. Köyceğiz'deki göle gidelim abi. Şöyle bir yere gireceksin abi. Şurada uyuyacaksın abi. Süper manzara. Çadıra ihtiyacın yok. Bir tane mat al. Kayaların üstünde abi gece kamp at burada var ya. Oh. Yangın çıkan yer burası. İyi kurtarmışlar ama gerçekten hani. Yangın çıkmış, fazla yayılmadan söndürmüşler yangını. Şuraya bakar mısın? Yani buralar hep kuru. Direkt koca dağa kül olurdu yani. Zamanında kurtarmışlar. Evet dostlarım, şimdi Köyceğiz'e geldik. Tam olarak gölün yanında değiliz. Biliyorsunuz burası yangın bölgeleri. Ateş yakmak yasak. Zaten şu an burada da ateş yakmadık. Fakat çok yorulduk bugün. Bu 70 kilometre kadar bir yol yaptık. Daha fazla gitmeyelim. Buraya bir yere ormana girince ağaçların arasına kamp attık. Sabahleyin bir gölün kenarına gideriz. Sazlık olduğunu düşündük biz göl kenarının hep. Az önce bir abi geldi. Sohbet ettik biraz. O dedi 700 metre sonra falan sazlık olmayan bir yer falan var. Sabah gideriz belki. Değil mi Tarkan?
Bakarız.
Sabah belki bakarız. Belki bakmayız. <laughs> Ya buradan yine bir su geçiyor.
Şöyle yerin altından çıkan bir su var. Uzaktan benim şu suluğu falan da oraya koydum. Su soğuk olduğu için dedim hani biraz serinler belki. Görüyor musunuz bilmiyorum ama orada tüple de çay yaptık. Tüple yemek yapamazsınız abi çünkü çok yiyor. Ya ben de mercimek falan var şimdi. O mercimek pişecek de yedek çakmak gazı da yok. Biter bu. Yemek malzemesi de mundar olur. Bu yüzden ekmek almıştık. Sarelle sürdüm bir ekmeğe. Bir de çay yaptık Tarkan'la beraber. Çay içtik. Ha burada yakınlarda bir yerlerde hayvan ölmüş. Birazcık bazen rüzgar esince kötü bir koku geliyor buraya. Of. Az önce çadırda bir tane sinek girdi kocaman. Bu kara sineklerin büyüklerinden abi, baş parmağım kadar. Yemin ediyorum hayvanı çıkaracağım diye canım çıktı. <laughs> Çadırın içinde savaştım hayvanla ya. Vallahi billahi. Şöyle boş bir yere geçtik. Yarın artık şimdi izleyeceğim videoda göle gideriz. Sabah gitmem. Yarın bakarız ne yapacağımıza. Videonun sonu görüşmek üzere. Yarın görüşürüz.